Merhaba sevgili gençler ve değerli veliler. Bu videoda sizlere EBA canlı derslerimizin olup olmadığını EBA'da nasıl öğrenebiliriz bunu anlatacağım. Öncelikle EBA hesabımıza giriş yapıyoruz. EBA'ya giriş yaptık arkadaşlar. EBA'ya giriş yaptıktan sonra burada öğrencimizin sayfasında sol tarafta canlı derslere tıklıyoruz. Burada bakın canlı derslere tıklıyoruz. Hiçbir şey görünmüyor. Neden? Çünkü bu kısım arkadaşlar bazı okullarda aktif, bazılarında aktif değil. Bakın burası boş. Çünkü bu bir ilkokul ve derslerini Zoom'dan yapıyor. Ama burası EBA'dan ders yapan okullar için aktif. O yüzden sizin öğrencinizin dersleri burada görünmeyebilir. Eğer burada dersiniz görünmüyorsa ne yapacaksınız? Burada harici canlı derslere tıklayacaksınız. Buraya tıkladığınızda bütün güncel canlı dersler şu an gördüğünüz gibi burada aşağıda listelendi. Şu an mesela saat 11.50 ve beden eğitimi dersi devam ediyor. 12.30'da Türkçe dersi var. Yarın işte 2.30'da yine Türkçe dersi var. Bu şekilde gidiyor. Ayrıca yine canlı derslerinizi takip etmek için buradaki bildirimlere tıklayabilirsiniz. Bildirimlere tıklıyoruz. Burada bakın 28 Kasım Cumartesi için bize atanan bir ders var. Buna tıkladığınızda sizi otomatik olarak canlı derse götürüyor ve burada ders saati geldiğinde katıla tıklıyorsunuz ve sizi Zoom'a yönlendiriyor. Çoğu zaman Zoom'da şifre istemiyor. Yine hocamız burada şifreyi zaten vermiş. Bu şifreyi girerek Zoom'dan derse giriş yapabilirsiniz. Burada katıla tıkladıktan sonra arkadaşlar Zoom sizi yönlendiriyor. Bir tane deneme yapalım arkadaşlar. Canlı derse katılalım. Beden eğitimi dersini tıkladım. Burada canlı derse katıl diyorum. Bakın burada Zoom Meetings adlı uygulamayı açın diyor. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Burada isminizi değiştirin diyor. Öğrencimizin ismi neyse onu yazıyoruz. Örneğin Ömer yazdık. Ömer nokta K. Soyadının tamamını yazmanıza gerek yok. Bu tıklı olduğu zaman isim tekrar yazmanıza gerek yok. Yani her seferinde öğrenciniz bu isimle derse girebilir. Yani bu tik işareti böyle tıklı kalsın arkadaşlar. Bu kısımda Join Meeting'e tıkladığınızda artık canlı derse katılabilirsiniz. Şu an hocamızı rahatsız etmemek için ben canlı derse katılmıyorum. Join Meeting'e tıkladıktan sonra eğer şifre isterse az önce zaten şifreyi gördünüz. Oradaki şifreyi giriyorsunuz ve canlı derse katılıyorsunuz. Biz burada cancel, iptal diyoruz ve canlı derse bu şekilde katılabilirsiniz. Ayrıca bu kısımda canlı dersiniz olsaydı bu canlı dersler EBA'dan yapılıyor. EBA'dan yapıldığı için burada canlı ders uygulamasını indirip EBA'nın kendisinden doğrudan canlı derse katılabilirsiniz. Ama öğretmenimiz Zoom'dan ders yaptığı için biz ne yapıyoruz? Burada harici canlı derslerden derse katılıyoruz. Eğer sorularınız olursa yorum kısmından sorabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.